Videomuza hoş geldiniz çocuklar. Kırmızı balonlarımızla birer birer 30'a kadar sayma videomuza hoş geldiniz. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Evet çocuklar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın, sağlıkla mutlu kalın.